Ey.
Baştan.
Hmm.
Baştan aç, baştan aç.
Örgülü saçları, tek parça kaşları.
Bir sonra bağlantılı olmayı soyguna. Şahsa görüş yok, kod altı sağlıyorum. Olan görüldüğü bölge Mason Street batı yönü.
Hey.
Bu,
Evet.
Bu kadar mı?
<laughs> bu kadar değil de.
İnme indi galiba.
Aa.
Cahit abi sen de sen de.
Yeah. Hey.
Sadece en iyi mu?
Okey, istiyorsan ben başlayayım sonra sen yap.
Aa. Baştan bunu koyayım.
Okey, sıfırdan başlıyoruz. Bazıları korktu sanırım. Yo yo. Amasına koyayım, ben bu biti niye okuyacağım? Yo. Neyse. Aha.
Hmm.
Aha. Bekleyin. Dur. Evet.
Telefondan açma yayı sakın.
<laughs> Telefondan açmıyorum. Bir tek sen mi zorlandın sanki? Yo.
Niye bak?
Yo. Yo.
Başımıza bela ettin amına koyayım.
Ses ses. Bilmiyorum, gaza gelmişim. Yo. C J. Aha.
Ey.
Ne yapayım senin ben sünnetsiz çükünü?
Hmm.
Sana kalsın altı santim.
Hmm.
Bir sonra solun yerine soyguna geçiş yapıyorum.
Seni gidi Bakir.
Yalan.
Aha.
Tüm şehir biliyor seviştiğimi.
Eyşan geldi dedi. Caho King Bagir. Edemedi C J
What the fuck?
Oo.
beni asla tatmin.
Aa.
Aramızda kalsın ama. Bu kido libidonun katil yo.
Damn.
Yo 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 yaklaşıyor C J.
Alright.
Senin için tatil.
Hmm.
Uçasyon bilet hem de tek yön. Uçuş ne olacak? Tombstone. Yo yo tüküreceğim mezarına seni adı zende.
Oh.
Cahil.
Hmm.
Çapsız. Çüklü ama çüksüz. İstiyorum bilinmek. Like an O G ama aslen o bir bencil.
Bir sonra bölgede herhangi bir olumsuz görüntü olumsuzluk yok.
Dostluk nedir bilmez, asla pay vermez. Kendi yaşar, kendi ölür. Çükünü dürüp kendine ittir. Sana yakışan bu dostum. Caho out baby, sen de yerde sürün.
Hmm.
Sırrı hırrımın.
Bu ne amına koyayım? Ama bu, bu herif üç. Bu herif üç üç farklı dil biliyor bro, bu olmaz ki.
Sıralarını.
Devam devam.
Son gelen ev soyguna geçiş yapıyorum.
İyisin Cahit abi, iyisin.
Hey.
Da bro.
Aa.
Pars ne yapıyorsun?
Sikti piç kurusu.
Ha, okey. Tamam.
Ha, sakin biraz.
Ortalık sakin diyorsun.
Evet.
Tamamdır. Oldu o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dikkat edin.
Siz de.
Böyle aklıma çok ofansif şeyler geliyor.
Of çekil şuradan ya, çekil.
Başıma bela almak istemiyorum.
Gel gel.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Burger tezgahında Cahit, elinde ketçap mayo.
Devam devam.
Hayaller büyük ama kasa hep eksi, tablo aynı bro. Usta alacağım diyorsun saat gece üç.
Hey.
Ama tek ustalığın menü ezberi, o da güç bela güç.
Damn.
Aynaya bakınca ben hala kralım tripleri. Ama hayat seni çoktan drive-thru'dan geçirdi. Kalp menüden düştü.
Oh.
Aşk başka masaya gitti. Genç bir sipariş aldı. Sen fişi elinde bittin. Mikail Kaya, neredesiniz? Ses yok. Hat kapalı. Dostluk sosu dökülmüş. Paketler yarı yaralı.
Hmm.
Yanındaydık dediler. Rüzgar ters esince kaçtılar. Boş masada tek başına sandalyeler seni sattılar. Bu diskin değil, sadece aynaya bakış.
Damn.
Hayat bazen burger gibi, dışı sıcak, iyi bakı, içi bayat kalış. Topla kendini Cahit, menüyü değiştir belki.
beş son bir bağlantılı olduğu mevcut soygun araç kovalama cezasına dönüştü.
Yoksa her gün aynı şarkı, bir gün düzelir.
Kırmızı bir Word'de.
Repli.
Damn.
Y, A, Y.
Damn.
Okey.
Ah, demek ki sen de payını almak istiyorsun seni patlıcan kafa. Ya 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 ya. Pars diyor adın ama Caka seni tanımaz. Patlıcan kafa morarmış, beyni hiç çalışmaz. Triplerin büyük ama gölge kadar hacmin seni gidi, seni gidi bakir. Aha. Benim adım geçince titreşir mahalle, sarsılırsın. Anladın mı? Bir karanlık sözlerim bıçak gibi keskin seni gidi adi. Aha. Sen story'de sertsin adamım. Gerçekte sessiz bir pussy. Seni gidi ladi. Ya yo. Aslan taklidi yapma bana. Keserim senin kulaklarını. Okey? Bitch. Kükreyemezsin bensiz asla çünkü ben senin terbiyecinim. Seni adi çocuk. Seni gidip patlıcan kafa. Kafan her zaman aynı mod. Diyorsun ben bir anarşikim ama mecbursun benim sürekli maaşıma.
beş son bir bağlantılı olduğu mevcut soygun görüşe kod dört son arasına geçiş yapıyorum.
Upkara da yok sende Pars.
beş son bir konuşuyor.
Her zaman bağımlısın.
Poyraz memurum. Hatta mısınız?
Aya gitti, Deno gitti, ben de gideceğim. Kalacaksın yapa yalnız bir bebek gibi. Duyuyor mu Caho şimdi saydırıyor sana? Tıpkı bir makineli tüfek gibi, okey? Bitch. Bu kadar.
Oo.